Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Evet arkadaşlar, İnkılap tarihinde üçüncü ünitemize geldik. üçüncü ünitemiz neymiş bakalım? Milli bir destan, ya istiklal ya ölüm. Evet arkadaşlar, bu da biraz zorlayan bir ünite olacak sizi. Ama e, yapar, e, okursanız, yaparsanız, çalışırsanız her türlü halledersiniz diye düşünüyorum. İkinci üniteden daha e, sade bir ünite ama yine de savaşlar olduğu için biraz zorlayabilir sizi. E, neler öğreneceğiz? Milli mücadele dönemindeki cephelerimizi, Doğu cephesini, Güney cephesini ve Batı cephesini öğreneceğiz arkadaşlar. Batı cephesinden kısaca bahsedeceğiz. Çünkü Batı cephesi çok uzun olduğu için onu iki veya üç videoda e, tamamlayacağız. Bugün sadece genel olarak Doğu cephesini ve Güney cephesini öğreneceğiz. E, baktık o zaman Kurtuluş Savaşı'ndaki cephelerimizden başlıyoruz. Öncesinde Kurtuluş Savaşı neden çıktı arkadaşlar? Çünkü Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ve ondan sonrasında ikinci ünitede gördüğümüz yaşanan gelişmelerden dolayı arkadaşlar artık ülkenin işgali hızlandı. Özellikle ne vardı? yedi ve yirmi dördüncü maddeler vardı. Bu e, Anadolu'nun işgaline zemin hazırlayan maddelerdi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndaki. Bu yüzden arkadaşlar işgaller hızlanınca artık ve siyasi olarak artık bu çözümlenemeyecek bir hale geldiği için Anadolu halkı e, bağımsızlığına da düşkün bir halk olduğu için e, diyorlar ki tek çare Kurtuluş Savaşı'dır deniyor arkadaşlar. Cephelerimize bakacak olursak Doğu cephesi, Güney cephesi, dediğimiz gibi Batı cephesi. Arkadaşlar bu tabloyu çizin evde. Kendi ya da işte P D F olarak ekli nasılsa bunu çıkarttırın. Tamam mı? Bu tablo önemli bizim için. Ee, Doğu cephesinde Ermenilerle savaşıyoruz arkadaşlar. Ee, Kazım Karabekir komutasındaki on beşinci Kolordu'yla savaşıyoruz. Ee, bu arkadaşlar Osmanlı'dan kalan bir ordudur. Kazım Karabekir e, ordusunu terhis etmiyor. E, o yüzden Osmanlı'dan kalan bir orduyla burada savaşıyor. Gümrü Antlaşması ile kapanıyor bu cephe. Sonrasında Güney cephesi Fransız ve Ermenilerle savaşılıyor yine. Kuvayi Milliye Birlikleri ile savaştık. E, Kuvayi Milliye Birlikleri'nin en etkili olduğu cephedir kendisi. E, Güney cephesi yani. E, bir de Ankara Antlaşması ile kapanıyor arkadaşlar. Batı cephesi de Yunanlarla savaşıyoruz. Önce Kuvayi Milliye ile sonrasında düzenli orduyla savaşıyoruz. Ve Mudanya Ateşkes Antlaşması ile bitiyor. E, İngiltere ve İtalya ile aramızda silahlı çatışma yaşanmıyor diyoruz. Evet, cephelerimizin haritasını görüyoruz. Doğu cephesi, aman Batı cephesi, Doğu cephesi, işte ne diyeceğimi de şaşırdım. Doğu cephesi burası, Batı cephesi burası ve Güney cephesi burası. Tamam mıdır? Zaten haritadan da görüldüğü gibi kimlerle savaştığımızda yazıyor burada.
Evet, ilk olarak Doğu cephesi arkadaşlar. Şimdi Doğu cephesinde Ermenilerin amacı ne? Ee, her zamanki gibi Ermenilerin tek amacı Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak. Bir de üstüne Rusya ve İngilizlerden destek alıyorlar arkadaşlar. Ermeni devleti kurmak için Doğu Anadolu'ya saldırıyorlar. Sonrasında hmm, Rusya'da savaştan çekiliyordu, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyor. E, sonrasında Ermeniler tek başına saldırıyorlar arkadaşlar. Türk köylerine baskınlar yapıyorlar. Türk halkına katliamlar yapıyorlar demiştik. Bu yüzden de Osmanlı Devleti halkın can ve mal güvenliğini sağlayabilmek için Tehcir Kanunu çıkarıyor diye ikinci ünitede anlatmıştık. Neydi bu? Ee, Ermenileri Suriye ve Lübnan'a e, göç ettirmekti. E, sonrasında Paris Barış Konferansı'nda Doğu Anadolu'da Ermeni Devleti kurulması kararlaştırılıyor arkadaşlar. Ancak Anadolu'ya gelen General Harvard bölgede Türk nüfusunun fazla olduğunu, Ermenilerin az olduğunu, hatta buradaki katliamların Ermenilerin yaptığını söylüyordu arkadaşlar. General Harvard bizim için önemi neydi? E, haklılığımızı savunan ikinci uluslararası belge niteliğini taşıyordu. İlki neydi? Amiral Bristol. O da İzmir'in işgalinden sonra e, çıkan bir rapordu. Tamam mıdır? Bu ikinci üniteyi de ha, e, tekrar etmiş olduk. Evet. E, bin dokuz yüz on sekizde merkezi Erivan olan bir Ermenistan devleti kuruluyor arkadaşlar. İtilaf devletleri de Anadolu'yu Ermenilere vermeyi planlıyorlar ve bundan cesaret alan Ermeniler de bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye'ye saldırıyor dedik. E, komutan kim? Kazım Karabekir. Kim savaşıyor? on beşinci Kolordu. Unutmuyorsunuz. Allah yazamadım. O, unutmuyoruz. Osmanlı'dan kalan bir ordudur arkadaşlar. Hani Mustafa Kemal genelgelerinde e, orduları terhis etmeyin diyor ya, Kazım Karabekir de terhis etmiyor. Zaten Erzurum Kongresi'nin orada toplanma sebebi de hani e, Kazım Karabekir'in oradaki orduyu terhis etmemiş olmasıydı. Bunlar hep ikinci üniteden hatırlıyorsunuzdur. E, sonrasında arkadaşlar e, Ermeniler burada Türklere yeniliyorlar. Çok güzel bir zafer kazanıyoruz ve sonrasında e, Ermeniler Gümrü Anlaşması'nı imzalamak zorunda kalıyorlar. Doğu cephesi kısaca böyle. Yani şu ilk tablo vardı ya, onu aklınızda tutsanız yeterli. Ama Gümrü Anlaşması önemli arkadaşlar. Önce bakıyorum e, maddelerine. Maddelerinden çok önemi bizim için önemli olan. E, maddeleri Ermenistan Sevr Anlaşması'nı tanımıyor arkadaşlar. Sevr'i biz zaten kabul etmemiştik. Bu anlaşmayla Ermenistan da kabul etmiyor artık. Kars, Sarıkamış ve Iğdır'ın Türkiye'ye ait olduğunu e, kabul ediyor artık Ermeniler. Aras Nehri, Çıldır Gölü e, Türk-Ermeni sınırı oluyor arkadaşlar. Ermenistan, burası önemli.
Misak-ı Milli ve T B M M'yi tanıyıp toprak talep etmeyecek artık bizden. Yani Doğu, Doğu Anadolu'yu bizden almaya çalışmayacak artık. Ee, göç etmemiş Ermenilerden katliam olaylarına karışmamış olanlar en geç altı ay içinde Türkiye'ye dönebilecek. Bu soru arkadaşlar size şu şekilde gelebilir. Tehcir Kanunu e, Ermeniler için süresiz değildir. Gördüğünüz gibi e, en geç altı ay içinde gelmeleri söyleniyor. Yani bu şekilde ben testte karşılaşmıştım bir kaynağın bir testinde. Siz de karşılaşabilirsiniz böyle bir soruyla. Evet, baktım haritadan gördüğünüz gibi Ermenistan'da burada kuruluyor arkadaşlar. Önemine bakacak olursak önemini sakın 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 unutmuyorsunuz. T B M M'nin imzaladığı ilk anlaşma, yıldızladım. T B M M'nin uluslararası alanda, çünkü uluslararası neden? Çünkü farklı bir ülkeyle savaşıyorum değil mi? İçimde değil, ulus içinde değil, uluslararası. Bu yüzden uluslararası alandaki ilk askeri ünlem ve ilk siyasi başarısıdır. Unutma. Tamam mı? Sakın unutma. T B M M'yi ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan oluyor arkadaşlar. İlk devlet, ilk batılı devlet, ilk Müslüman devlet diye çoğalacak sonrasında bu. Unutmayın, ilk devlet Ermenistan. Tamam mı? Bunu da yıldızla. Sevr'i geçersiz sayan ilk uluslararası siyasi belge. Yıldızla. Bunlar hep yıldızlanıyor arkadaşlar. Sonrasında Ermeni sorunu artık çözüme kavuşuyor. T B M M bu anlaşmada ilk defa Türkiye adını kullanıyor. Bir de arkadaşlar Doğu cephesi ilk çözüme kavuşmuş olan cephemizdir. Sonrasında buradaki birlikler Batı cephesine ve Güney cephesine yönlendiriliyor. Dedik ve Güney cephesi. Evet arkadaşlar, şimdi normalde Güney cephesinde ilk olarak İngilizler Musul alıyor. Biz hatta demiştik Musul işgal edilen ilk yerdi. Sonrasında Güney cephesinde işte Adana çevresine, Hatay işte ondan sonra oradaki Urfa, Maraş oraları arkadaşlar İngilizler alıyor önce. Paris Barış Konferansı'ndan hatırlayın. Sonrasında görüş ayrılıkları yaşıyorlardı. Sonrasında e, kendi aralarında İngilizler ve Fransızların kendi aralarında imzaladığı bir anlaşmayla e, diyorlar ki tamam o zaman Fransa burayı işgal etsin. Burada aslında arkadaşlar Fransızlarla savaşıyoruz ama e, Ermeniler de işin içine karışıyor. İlk e, şey direniş arkadaşlar Hatay dört yolda başlıyor. Zaten ilk olarak da Antakya ve Hatay'ı dört yolu işgal ediyorlar. Milli mücadelenin ilk kurşunu burada sıkılıyor. Unutmayın. Sakın gidip de Hasan Tahsin yapmayın. İzmir yapmayın. İlk kurşun, ilk milli mücadele hani Kurtuluş Savaşı adında Hatay dört yolda başlıyor arkadaşlar. Unutmayın, karıştırmayın. Sonrasında işgalciler yöre halkına büyük işkenceler yapıyorlar. Bu, bunun üzerine halk direnişe geçiyor. Ay Allah. Sivas Kongresi'ndeki güneydeki Kuvayi Milliye direnişinin örgütlenmesine karar veriliyor. Yani burada da kimle savaştık? Kuvayi Milliye ile savaştık.
Çünkü Sivas Kongresi'nde birleştirilmişlerdi. E, Temsil Kurulu tarafından bölgeye subaylar atanıyor arkadaşlar. Güney cephesinde halkın, halkla beraber bu subaylar da topyekün bir topyekün demek herkes, hurra herkesin savaşması ve Kuvayi Milliye Savaşı kazanıyor arkadaşlar. Ne dedik? En etkili oldukları cephe Kuvayi Milliye'nin. Tamam mıdır? Geçtim. Maraş savunması arkadaşlar illaki duymuşsunuzdur. Hani Kahramanmaraş, Şanlı Urfa, Gazi Antep. Bu e, önündeki isimler nereden geliyor? Gazi, Şanlı, e, Kahraman bunlar nereden geliyor? Şimdi onları açıklayacağım sizlere. İlk olarak Maraş savunması arkadaşlar. E, burada yazıyor mu? Yazıyor. Sütçü İmam önderliği, tamam mı? Sütçü İmam, unutmuyoruz. Ee, benim aklıma şeyden geliyor. Bunu herkese söylüyorum. Şimdi Kahramanmaraş'ta ne var? Dondurma. Dondurma da neyden yapılıyor? Sütten. Öyle o şekilde aklıma getirebiliyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet. Maraş Kalesi'nden Fransızlar e, Türk bayrağını indiriyor ve düşman askerleri Türk kadınına saygısızca davranıyor. Bunun üzerine Sütçü İmam ilk kurşunu sıkıyor arkadaşlar ve halk bir araya geliyor sonrasında. Düşman ilerleyişi durduruluyor burada. E, bu yüzden de bin dokuz yüz yetmiş üç yılında başarılarından dolayı Maraş'a kahraman unvanı veriliyor. Tamam mıdır? Unutmadık. Geçtim. Urfa savunması. Burada da arkadaşlar Ali Saip Bey önderliğinde yapılıyor. E, Fransızlara karşı bölge savunuluyor. Bunlar aman aman çok şey yapmanız gerek, e, çok yapmanıza gerek yok diyecektim. Cümleyi toparlayamadım. Hani her şeyi detaylıca, buradaki yazılanların her şeyi detaylıca bilmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece Ali Saip Bey'i işte şanlı dendiğini bilmeniz, bir de bunların bölgesel savunma yaptığını bilmeniz yeterlidir arkadaşlar. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Urfa Jandarma Komutanlığı'na atanan Yüzbaşı Ali Saip kendisine verilen yönerge gereğince Fransızların bu bölgeden çıkarmak amacıyla bölge halkını örgütlüyor. Fransızlara karşı direnişe geçen Kuvayi Milliye Birlikleri zafer elde ediyor arkadaşlar. Urfa bozgunundan sonra Fransızlar bir daha Fırat Nehri'nin doğusuna geçmiyorlar. Yani yine bir zafer elde ediliyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi Ali Saip Bey önderliğinde. E, sonrasında yine Urfa'nın da bu başarısından dolayı bin dokuz yüz seksen dörtte arkadaşlar Şanlı ismi veriliyor Urfa'ya. Ve Antep savunması arkadaşlar. Burada, burada da e, Şahin Bey yazıyor mu burada bir yerde? Yazıyor. Heh. Şahin Bey.
Evet, Antepliler Fransızların işgaline karşı mitingler düzenliyorlar. Direniş için gerekli hazırlıkları tamamlıyorlar ve bu sırada düşman askerlerinin yiyecek malzeme satışı yapmıyorlar. Fransa ihtiyaçlarını Suriye'den getirtiyor. Kilis, Antep, Karayolu, Şahin Bey ve birlikleri tarafından tahrip ediliyor. Gelmesin diye ihtiyaçları. Düşman konvoyu durduruluyor arkadaşlar. Ancak mücadelede Şahin Bey şehit düşüyor. Arkadaşlar Antep bizim kendi oradaki zaferimizle alınmış bir şehir değil. Sonrasında Sakarya Meydan Muharebesi bittikten sonra biz Fransızlarla Ankara Antlaşması'nı imzalıyoruz. Fransızlar o zaman çıkıyor Antep'ten, yani güneyden. Tamam mı? Yani biz Antep'i Urfa ve Maraş gibi kazanamıyoruz. Bu yüzden de bin dokuz yüz yirmi bir yılında Antep'e Gazi unvanı veriliyor arkadaşlar. Evet, Fransa Güney cephesindeki direniş karşısında tutunamayacağını anlıyor. Dediğim gibi Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra T B M hükümeti ile Ankara Antlaşması'nı imzalayarak Hatay dışında, bakın bunu unutmayın, Hatay bin dokuz yüz otuz dokuz yılına biz, yılına kadar bizim değil arkadaşlar. Unutmayın. Ee, işgal ettiği yerlerden çekiliyor ve böylece Güney cephesindeki askeri şey, askeri safa bitiyor arkadaşlar. Buradaki askerler de Batı cephesine yönlendiriliyor. Tamam mı? Evet, Kuvayi Milliye'nin kaldırılması, düzenli ordunun kurulması. Şimdi arkadaşlar biz zaten ikinci ünitede Kuvayi Milliye'nin olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsederken söyledik. Bu olumsuz yönlerin hepsi aslında kaldırılma sebepleriydi. Bakalım yine tekrar etmiş olalım. Neden kaldırılıyor? Askeri disiplinden yoksunlar. Çünkü onlar halktan kişiler, eli silah tutan halktan insanlar bunlar. Askeri asker olabilmek için, o disipline erebilmek için çok büyük eğitim alıyor askerler. Günümüzde bile biliyoruz yani. Bir de artık arkadaşlar işgalleri engelleyemiyorlar, e, ve durduramıyorlar düşman ilerleyişini. Buna en büyük örneğimiz Gediz Muharebesi. Zaten sonrasında Gediz Muharebesi kaybedildikten sonra arkadaşlar artık Kuvayi Milliye'nin işe yaramayacağına dair tartışmalar çıkmaya başlıyor mecliste ve sonrasında kaldırılıyor. Halktan zorla asker ve para topluyor bunlar arkadaşlar ihtiyaçlarını karşılayabilmek için. Çünkü Osmanlı onlara yardım etmiyor. Kendilerine karşı çıkanları kendi kurallarıyla cezalandırıyorlar. Bazı Kuvayi Milliye komutanlarının başına buyruk hareket etmeleri. Neydi arkadaşlar? Çerkez Ethem ve ikinci üniteyi tekrar etmiş oluyoruz. Demirci Mehmet Efe.
Bunlar isyan ediyorlardı T B M M'ye karşı, hatırlıyorsunuz değil mi? Bir de düzenli düşman kuvvetlerine ancak düzenli bir orduyla karşılık verileceği düşünülüyor arkadaşlar. Bu yüzden Kuvayi Milliye kaldırılarak yerine düzenli ordu kuruluyor diyoruz. Dediğimiz gibi Gediz Muharebesi'nde başarılı olamıyor. T B M M'de e, bu e, tartışmalara neden oluyor. Ali Fuat Cebesoy e, bunların e, komutanlığından alınıyor arkadaşlar. Düzenli ordu kuruluyor ve yerine İsmet Paşa getiriliyor dedik. E, sonrasında bütün bu olumsuzluklara rağmen Kuvayi Milliye'nin düşmanın işgaline karşı kazandığı zaferler oldukça önemlidir. Batı'da Yunanlar, güneyde Fransızlara karşı zaferler de elde ettiler. Düşmana kayıplar verdirerek ilerlemelerini yavaşlattılar. Ayrıca T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmaların bastırılmasında da görev aldılar. Zaten bunlar olumlu yönlerinde biz işlemiştik diyoruz. Tamam, düzenli orduyu kurduk. Peki bunların ihtiyaçlarını nereden karşılayacağız? Nasıl karşılayacağız? Ne yapacağız bunları ordu tutabilmek için? İlk olarak asker kaçaklarını önlemek için Firariler Kanunu çıkarılıyor arkadaşlar. Askeri eğitim ve subay yetiştirmek için Ankara Subay Mektebi açılıyor. Fotoğrafta gördüğünüz. Yeni vergiler konuluyor ve Anadolu'daki bütün vergilere el konuluyor. İstanbul hükümetine giden bütün vergilere el konuluyor. Hint ve Afgan Müslümanlarından gelen para yardımı kabul ediliyor arkadaşlar. İtilaf devletlerine ait depolardan silah ve cephane kaçırıyoruz. Anadolu'ya ulaştırıyoruz. Bir de Sovyet Rusya ile artık ilişkilerimiz iyileşmeye başlıyor. Ee, ve böylelikle onlardan da askeri ve ekonomik yardım alıyoruz arkadaşlar. Sovyet Rusya'yı unutmayın. Onlar da e, Bolşevik ihtilalinden sonra Çarlık Rusya yıkılmıştı. Sovyet Rusya kurulmuştu ya. Yeni bir devlet olduğu için o da e, T B M M de yeni bir hükümet olduğu için bizimle yakınlaşıyorlar arkadaşlar. Bunu e, ikinci videomuzda Moskova Antlaşması'nda göreceğiz. Evet, Batı cephesi. Dediğim gibi arkadaşlar bunu şimdi böyle kısaca bahsedeceğim. E, çünkü Batı cephesinin önce bir özelliklerini bilin. Sonrasında içindeki savaşlar çok fazla, içindeki olaylar çok fazla olduğu için bunu iki veya üç videoda işleyeceğiz. Ee, ilk olarak İzmir'in işgaliyle açılıyor arkadaşlar. Burada Yunanlar, Yunanlara karşı mücadele ediyoruz. Ee, ilk olarak dediğim gibi Kuvayi Milliye Birlikleri ile mücadele ediyor. Sonrasında e, Ali Fuat Paşa'yı komutan olarak atılma, atamasıyla milli mücadelenin kontrolüne giriyorlar. E, Batı cephesinde düzenli ordu kuruluyor. Sonrasında İsmet Paşa getiriliyor arkadaşlar. E, başına komutan olarak. E, sonrasında Yunanların asıl amacı, bunu unutmuyoruz. Bunlar çok hani şeyler, e, ayrıntılar ama bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Batı cephesinde Yunanların, İtilaf devletlerinin en önemli ve tek amacı, hani küçük küçük amaçlar yine var da en önemli amacı Sevr'i bize kabul ettirmek arkadaşlar. Tamam mı? Bütün o birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya, işte taarruz, onların hepsinde Yunanların amacı bize Sevr'i kabul ettirmek arkadaşlar. Unutmuyoruz. Sonrasında en uzun süren ve en şiddetli savaşların yapıldığı cephedir bu.
Bir de Kurtuluş Savaşı'nın kaderini belirleyen, şu çizgiyi sileyim de öyle yazayım. Kurtuluş Savaşı'nın kaderini belirleyen cephedir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bu cephedeki savaşlar Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona eriyor. Tamam mıdır? Anladık. O zaman neler öğrendik? Milli mücadele dönemindeki cepheleri. Doğu cephesi kısaca özet geçtim. Kimle savaştım? Ermenilerle. Ne ile bitti? Gümrü. Allah yazamadım. Ne ile bitti? Gümrüyle bitti arkadaşlar. Güney cephesinde de e, kimlerle savaştım? Fransız ve Ermenilerle. E, ne ile bitti? Ankara Antlaşması'yla bitti. Batı cephesini de Kurtuluş Savaşı'nın kaderinin belirlendiği cephe olduğunu söyledik. En şiddetli ve en uzun savaşların yapıldığını söyledik. İzmir'in işgaliyle açıldığını söyledik. Bu da Mudanya Ateşkesi ile bitti. Ateşkes Antlaşması kimle savaştım? Yunanlılarla. Tamam mı arkadaşlar? Kısaca böyle özet geçtik. Zaten ne dedim? İlk sayfalardaki tabloyu alıp çıkarttırın. Odanıza asın ve unutmayın. Bir de burada en önemli Gümrü Antlaşması'nın e, şey, özelliklerini, öne, önemini yani asla ve asla unutmayın arkadaşlar diyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.